Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne haber? Umarım keyfiniz iyidir. Ben zowo elli bir. Ee, bugün A yüz bir ile BİM videosu çekeceğiz. Uzun zamandır çekmedim. Çünkü neden? Çünkü içerik yok. Oyun yok kanka, oyun ay, oyun olsa oyun olmadığı için böyle bir içerik karar verdim. Yani oyun bulana kadar böyle videolar çekeceğim. Hem oyun çekeceğim hem vlog kanalı çekeceğim. Ee, böyle videoların daha çok gelmesini isterseniz beğenip kanala kanala abone olmayı unutmayın. O zaman hızlı bir şekilde otuz bir ç şaka yapmıştım bu arada. Hızlı bir şekilde markete gidelim. Let's go. Puh.
Hatırladığım gibi değil yani.
Aynen küfür ediyor. Terbiyesize bak, küfür ediyor. Yemin ederim, yemin ederim küfür ediyor.
I am the one, the
Bir tane de kola. A yüz bir kırk üç. Tu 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 tu.
Selam merhaba güzelim, ne haber? Evet, bugün ısırma yapacağız. Evet, <laughs> ne oluyor amına koyayım?
Nerede bu amına kodum? Evet.
Evet, ısırma yapacağız bugün. Çalışsana. Çalışsana.
Arkadaşlar uyuyor.
Çalışma, uyuyor.
Neyse arkadaşlar, e, aldığımız yiyecekleri gösterdim hemen. E, ilk A yüz birden başlayalım ya da anca ilk A yüz birden başlayalım. Şimdi Tanrı kısmetimize ne çıkarsa tabi. Bunu aldım. Bu ne kadar tahmin edin sizce, yorumlara yazın. Bu on sekiz, on sekiz mi ne? on, yirmi, on dokuz T L diyelim. on dokuz T L'ye altılı içecek aldım. Ee, bir tane bundan alırım. İçecek kapışması olarak. Gel buraya. Tamam gençler. Oruçlu olan Allah kabul eylesin orucunu. Ben bugün tutmadım YouTube videosu için. İçecek olarak ee, bir şey yok. Ulan içecek buradaydı yani buna koymuştum. Heh. İçecekle bunu karşılaştıracağız. Heh, bunu. Pardon, bu BİM, B A yüz bir, tamam. Bunları karşılaştıracağız gençler. Bu e, A yüz birin, bu da BİM'in. Bu BİM'in, bu A yüz birin. Karşılıklı koymuş. İlk önce bundan baş, bundan başlayalım. İsterseniz BİM'dekisinden başlayalım. Ananı sik. Bismillah. Dur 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 dur. Fışkıracak. Bismillahirrahmanirrahim.
Güzel. Ee, üzerinden sekiz veriyorum arkadaşa. Şöyle on üzerinden sekiz veriyorum. Tamam. Şimdi kolaya gelelim. sekiz verdim lan buna. Bismillah. Buna dört veriyorum ya. Bu güzel değil. Ama içilir yemek yanında. Sütlü içeceğimiz var. Birisi içimo. İçin mu ne boksa. Ananı bacını sikeyim. Bekle. Pipet mu yok lan bunun? Vay orospu çocuklar pipet koymamış buna. Neyse ilk bundan başlayalım. Sonra bundan başlayalım. Pipetleri de bunu aynı içeceğiz mecbur. Şunu geç de şuradan kameranın önünde.
Yiyor, içiyor, iş hesabı ödemeye gelince kaçıyor. Üstelik
Bunda biraz şey var. Şey tadı var. Ee, süt tadı var. Ya sütlü sütlü şey de biraz sütü daha yoğun bunun. Hani buna bakalım. Bu daha iyi. Bu biraz daha çok çilek var bunun içinde. Ee, bu daha iyi. Aldım lan ben. Bunu aldım. İşte buna bu. Bakalım bunun tadına. Bu güzel de. Ey, çok güzel. Buna on üzerinden iki veriyorum. Bu Halley. Bu daha yüz biri. Bu güzel. Buna o zaman ben şey ee, veriyorum. iki iki oldu, beraber oldu A yüz bir ile bir. Hmm. Şimdi bir A yüz birde şimdi iki iki beraber gidiyorlar. Güzel. Şimdi bir tane damak var. Bu dört T L mi ne? Bu A yüz bir, bu BİM. Şimdi tadalım hemen. O A yüz bir ikisi güzelmiş lan. dokuz veriyorum buna. Buna dokuz veriyorum. A yüz bir ikisi dokuz. Şimdi BİM'e geliyoruz. BİM zaten damak bu. Buna on veriyorum. Yani A yüz bir geçti öne. E, iki üç A yüz bir önde. Şimdi gençler bir tane bundan aldım. Tamam mı? Bir tane de bundan aldım. Hindistan cevizli. Şimdi bu e, BİM'in, bu da A yüz birin. Şu. Bir de bu. Kanıt. İlk bundan açalım. Açsan amına e, pardon arkadaşlar. BİM'inkisini deniyoruz.
Açılacak inşallah. Bu amına koduğum açılacak inşallah. Açılsana. Tamam. Bismillah. Bu güzel abi ya. Buna var eks, e, buna ben bir veriyorum. Şaka yapmıştım oraya. Sekiz buçuğu var bunun. Sekiz buçuğu. Şimdi bana bakak. Bu da şeyin değil mi? A yüz birin de evet. Bu da birinin de. Hmm. Güzel bu. Bu A yüz birin A yüz bir dört iki geçti mi? Tamam. Güzel güzel. A yüz birinkisi daha güzel. Şimdi Danino var. Başka ne var? Şunu da anlasam. Şimdi gençler. E, Metro ve bu. Ananı sikim, bu da düştü. Metro ve e, bu amcık neymiş adı? E, ne bunun amına koyayım? Garino mu ne işte, Metro bu da. Deneyelim. Şeyinkisini deniyoruz, A yüz birinkisine. Metro. Aşk atılan dünya. Üf, kişi ağzımda kaldı. Bu iyi değil ya fazla. İdare eder. Şimdi buna gelelim. Benimkisine. Bu güzel ya, bu güzel. Benimkisi daha güzel. üç üç. Güzel. Benimkisi daha güzel. Tamam. Bir tane de ne kaldı? Bir tane de o aldı. Danino da bunu karşılaştırak. Tamam. Dur Danino'ya çek bir dakika. İnşallah açacağız. Ananı sikim, ben valla fakir değilim. Bunu yalarım ben. Ananı sikim. Bir dakika. Hangisini indi la ha. Bu Bim'in. E, bu Bim'in. Bu da A yüz bir şeyin. A yüz birin. Bir de bunu tadalım. Bu berbat. Bunu amına koyayım ben. Tövbe tövbe nimet şimdi. Bu sıfır eksi sıfır. Bu amına koyayım. Bunu hangi orospu çocuğu yaptı? Bu daha güzel. Buna eksi sıfır. Yani kazanan kim oluyor? A yüz bir oluyor. Evet. Kazanan A yüz bir arkadaşlar. Başka bir şeyimiz kalmadı değil mi? Aynen kalmadı. Bakayım. Hiçbir şey kalmadı. Neyse. Videonun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hala kanalıma abone olmadıysanız olmayı unutmayın. Böyle videoların daha çok gelmesini isterseniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.